Ana dilde ibadetle ilgili görüşlerinizi lütfeder misiniz?
İmam-ı Azam Hazretleri bu konuda en böyle e, toleranslı, bu konuda biraz böyle e, tabiri caizse Müslümanların işini kolaylaştırıcı bir fetvası var. O da bir kimse Kur'an-ı Kerim öğreninceye kadar kendi ana diliyle Fatiha-i Şerife'yi kendi ana diliyle okuyabilir, bununla ibadet edebilir diye hüküm var. İmam-ı Azam'ın yaşamış olduğu yerde çünkü tabiri caizse çok uluslu ve çok dilli bir yerde yaşıyor. Mesela bir kimse Mekke, Medine'de yaşamış olsa orada çok dil yok. Ama işte Bağdat'ta, Şam'da, o bölgede çok dil var. İmam-ı Azam da o bölgede yaşadığından dolayı ve o bölgenin insanı, yani İmam-ı Azam, çok özür dilerim, ırkçılık gibi algılamayın bunu, Arap değil kendisi. Arap olmadığından dolayı da zaten Emeviler tarafından da Abbasiler tarafından da ikinci sınıf vatandaş hükmüne konulmuş genel olarak. Böyle olunca İmam-ı Azam'ın fetvası var. Bir kimsenin normalde Kur'an dilini öğreninceye kadar kendi diliyle ibadet edebilir diye. Bu bir. O yüzden normalde bir kimse kendince öğreninceye kadar. Bunu şimdi bu fetvayı alıp böyle sanki o kimse bir ömür boyu kendi ana diliyle ibadet edebilir hükmünü çıkarmaya çalışıyorlar. Bu doğru değil. Bu İmam-ı Azam'a atılmış bir iftira olur. Böyle bir şey söylenirse. İmam-ı Azam öğreninceye kadar demiş bunu. Bununla alakalı kaynak olarak El Hidaye'de bunu bulabilirsiniz. Dürer Gürer'de bulabilirsiniz bunu. Normalde bunlar eski e, Hanefi fıkıh kitaplarındadır. Onlar da normalde bunları bulabilirsiniz. Hani bu meseleyi. Ama öbür türlü hani bunu bir ömür boyu veya daim olarak ana diliyle ibadet diye böyle bir şey söz konusu değil.